Selam millet. Bugün sizlere yeni gelen eldiven Day nasıl alınır onu göstereceğim. Mortis de var ama Mortis'i alamayız arkadaşlar. Çünkü Mortis alınıcı o kadar kolay bir eldiven değil. Evet. Görüyorsunuz zaten çok da kolay bir eldiven değil Mortis. Arkadaşlar bugün oyuna yeni iki eldiven geldi. Dave ve Mortis. Ben size Dave'in nasıl alındığını göstereceğim. Çünkü Mortis aşırı zor bir eldiven. Yani bunu tek başınıza alamazsınız. O yüzden bugün sizlere Dave'in nasıl alındığını göstereceğim. Eğer bunu e, nasıl bunu da alabilirsem videoda nasıl alındığını çekeceğim bunun bir videoda. Ama eğer alamazsam video iptal. Ben bunun alındığını göstereceğim, nasıl alındığını. Arkadaşlar ilk önce Go to portal deyin. Bakın ilk önce buradaki eldiveni almanıza gerek yok. Ama eğer bunu alacak kadar tokadınız varsa alabilirsiniz. E, eldiven elli bin tokatlık. Yani alın ama elli bin tokatlık kişiler alabilir. Almaya da bilirsiniz yani. Şu şuradaki Brezilya portalına gideceğiz. Arkadaşlar bu eldiveni alıp E'ye basınca bum! Brezilya portalına ışınlanıyorsunuz. Evet, Brezilya portalına ışınlandık. Ve şimdi burada em, Brezilya portalı var ama Brezilya portalının farklı bir versiyonu. Şimdi ben buraya solo gireceğim arkadaşlar. Size çünkü tek başıma göstermek istiyorum eldivenin nasıl alındığını. Dur şu adam, ben gidiyorum ya, neyse. Dur bari adama chatten yazayım solo. Ya girmeyin. Tamam tamam. Tamam. Girmediler. İyi. Heh. Yükleniyor. Oh. Ne zamandır oynamıyorum he. Özlemişim bu oyunu da. Aha. Evil <laughs> Şeytan Brezilya'ya giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi siz buradan gitmeyin. Hiç buralara gitmeyin. Bu önlere gitmeyin. Buranın bu portalın arkasına gidin. Arkasında iki tane kapı olacak. Yeni başla bu bu portala yeni başlayan, yeni gelenler için bu bu kapı olacak ama boss arkadaşlar burada bir tane boss var son yerde. Son yerdeki boss'u yenince buraya tekrar gelirseniz burada mor bir kapı açılıyor. Mortis eldivenini almak için. Ama biz bu kapıdan gitmeyeceğiz. Bu kapıdan gideceğiz. Evet. Gidelim. Heh. Bu kapıya gidince size böyle bir yere atılıyorsunuz. Şimdi buradan gidin buraya.
Evet. Buradan gittikten sonra bu çekici alın. Küçük çekiç. Bu çekici aldıktan sonra bu camı kırın. Büyük çekici alın. Heh, büyük çekici olduk, aldıktan sonra yine beni takip edin. Şimdi burada bir tane şey robot var. Evet. Bu robotu yenin. Eldiveninizle vurun ona. Hayır. Bir canımı aldı. Yeni yeniyoruz ama. Hadi. Tamam, öldürdük. <laughs> Kolaydı. Şimdi arkadaşlar elinizdeki çekiçle burada bir kapı olacak. Bu kapıyı kırın çekiçle. Heh. Kırıl hadi ya. Kırılması zaten on yıl sürüyor. Şimdi girdiniz, tamam mı buraya? Bu kapı kırdıktan sonra buraya girdiniz. Sonra buradaki şeyi alın. Alma yakalayıcı yakalayıcı ne? İşte yak bunu alın. Bu bunu alın. Lan alamıyorum. He tamam aldım. Bunu aldıktan sonra lan shift lock açıl açılacak sizde. Neyse, canım da doldu sonunda. Bunu aldıktan sonra beni nereden gidiyorduk lan? Heh, şimdi hatırladım. Bunu aldıktan sonra yine beni takip edin. Buraya gidiyoruz. Evet. Şimdi e, e, bu çekiçle bu camı kırın. Heh, kırdıktan sonra bakın böyle e, arkadaşlar bu elinizdeki ip makinesiyle görüyorsunuz, elimdeki ip makinesiyle burada kırmızı yanan şeyleri şi, buradaki kırmızı yanan şeyleri tıklayın, ip yapacaksınız. İpin üstünden geçin sonra böyle böyle ilerleyin. Evet, böyle böyle ilerleyin. Çünkü burası çok uzun. Siz nereden gideceğinizi bulursunuz arkadaşlar. Hadi ben hemen gidip oraya geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik birlikte. Heh. Buraya geldikten sonra burada boss fight yapacaksınız. Bir tane boss gelecek. Boss fight yapacaksınız. Ben yapamaz, ben yaparım inşallah size göstermek için. Eldiven bende var arkadaşlar. Ben çünkü eldiven alma videolarını çekmeden önce ilk önce eldiveni alıyorum. Sonra nasıl alınır diye videosunu çekiyorum. Evet. Şimdi gelin bakalım yapalım. Oh vallahi çok eğlenceli. Şuradan sahneye atlayalım. Buralar boş zaten. Aha, yemeğiniz pişti. Ve boss. Boss orada. Ah! Huh. Arkadaşlar bakın. Böyle e, size eliyle vuracak elde. Hayır.
Ya. Hayır. Burada kaldım. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, size böyle eldiveniyle vuracak. Bu eldivenlerden kaçın. Sonra parmak gelecek ara sıra size. Parmağı da vurun, canı gidiyor o zaman. Evet. Çok zor. Huu. Ya bak gerçekten zor. Bir canım kaldı, şuraya gideceğim. Hop. <laughs> Hayır. Son can. Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu boss'u yeneceksiniz işte. Evet. Ben size eldiveni göstereyim. O zaman şimdi ben şuradan bir reset çekeyim de oyuna ışınlanayım. Heh. Ben size eldiveni göstereyim. Evet. Eldivenimiz bur Ya ne diyecektim ben unuttum, neyse. Eldivenimiz burada. Heh. Dave. Evet, aldık eldiveni. Heh. Arkadaşlar eldiven böyle görünüyor. Yanlarını sağınızda ne sağ? Burası sağ. Evet, sağınızda ve solunuzda de, hani şu boss'un var ya, o boss'un elleri oluyor. Şimdi tıkladığınız zaman bu elleri ellerle insanlara tokat atabiliyorsunuz. Şimdi ben mesela atayım. Hayır ya. Oğlum herkes herkes buraya geliyor yalnız. Sen de gel. Ya hayır. Neyse arkadaşlar, şimdi E'ye bastığında ne olca-, ne olacağını göstereyim. E'ye bastığınızda bakın yakında hedef yok diyor. E'ye bastığınızda birisine yaklaşın, herhangi bir kişiye. Sonra E'ye basın. Bakın eldiven böyle yere, e, elini yere çarpıyor. Sonra elin yakınında olan kişiler de hasar alıp fırlıyor. Darbe alıyor yani. R özelliği de var eldivenin. R'ye basınca böyle çekiçlerle, işte ne çekici, böyle çiviler koyuyor yere. Sonra tekrardan R'ye bastığınızda çi-, çekiçle bu çivileri çakıyor ve eğer çi-, em, çivilerin yanında bir kişi varsa o kişi de hasar alıyor. Evet, eldivenin özelliği bu kadar. Ama Mortis bundan daha iyi. Mortis eldiveni. O zaman, e, çıkalım. Ya videoyu bitirelim işte. Burada em, şey, Brezilya'nın eldiveni var. Evet.
Neyse. Zaten dünyanın en boş güncellemesi arkadaşlar. Velet oyunu. Velet. Zaten oyunu yapan kişi de Tencel. Tencel kendini ne sanıyor oğlum? Biz ten biz Tencel'ın kölesi miyiz ya? Zaten ben bu oyunu yakında bırakacağım arkadaşlar. iki yıl sonra falan. Yani ben artık bu bu, yani bu Tokat Savaşları oyuncusu değilim yani ben artık. Bu oyun yani velet oyunu ama aranızda seven kişiler varsa oynayabilir. Saygım sonsuzdur sevenler varsa. Ama yani bana göre bir velet oyunu. Bana göre. Ama eğer aranızdan bu oyunu seven kişiler varsa saygım sonsuzdur. Ya, <laughs> evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Yani iki yıl sonra falan ya da bir yıl sonra bilmiyorum. Bu oyunu bu oyuna elveda diyeceğiz. Zaten bu oyunu da bırakmak istiyorum ama sarıyor. Eldiven, yeni eldivenler geldiğinde almak istiyorum. Zaten alınca da bir şey değişmiyor. El, zaten oyun eldiven alıp eğlenme oyunu. Mesela ben şuradan bir tane boş bir eldiven alayım. Bu oyun oyundaki tüm amaç boş arkadaşlar ya. Gerçekten çok boş bir oyun. Oyunun tek amacı tokat kasmak. Evet. Yani hangi eldivenlerin özellikleriyle birlikte tokat kasıyorsunuz. Oyunun tek amacı bu. Tokatlarla da yeni eldiven açıyorsunuz. Bir de rozet eldivenleri de var. Onları da açıyorsunuz. Yani bu kadar. Evet. Ama eğer üç yüz abone oldu, olursam yine belki başlarım. Ya da bu sefer şey diyeyim. Bu videoya on like falan gelirse o zaman oyuna devam edeceğim. Um, Lan ne oluyor? Oyun fena kasıyor. Ne oluyor oğlum? Oyun kasıyor. Arkadaşlar oyun kasıyor. Ne oluyor lan oyuna? Oyun gitti neyse. Hadi arkadaşlar bay bay. Oyun gitti. Bu ne oğlum? Arkadaşlar oyun gitti az önce. Ne olduğunu gördünüz mü? Oyun dondu. Niye dondu ben de bilmiyorum. Neyse. Evet. Yani arkadaşlar bu bu oyun aşırı boş bir oyun ve saçma bir oyun. Zaten tens bu oyunu yapan kişinin de beyni yok. Beyinsiz yap bu oyunu yapan kişi de ve sinir bozucu bir kişi. Yani hala niye bu oyun banlanmadı bilmiyorum.
Ha, Avatar eldiveni var ama artık hiçbir eldiven beni sarmıyor. Ben sadece bu ben sadece size nasıl alındığını göstereceğim bu videoda. Ben artık sadece Tokat Savaşları videosu olarak eldivenin nasıl alındığını ve özelliğini göstereceğim. Çünkü başka yapacağım bir şey yok. Başka bu oyunda oynayabileceğim bir şey yok. Tek amacım, bu oyundaki tek amacım eldiven almak. Eldiven almaktan başka bir şey yapmıyorum ben bu oyunda. Eldiven almaktan başka bir amacım yok. Zaten ben bu oyunu sadece videoda oynuyorum arkadaşlar. Videoda size yeni bir eldiven gelirse videoya alı İlk önce eldiveni kendim alıyorum videoyu çekmeden önce. Sonra videosunu çekip size nasıl alındığını gösteriyorum. Evet. Yani beni anlamışsınızdır umarım. Zaten ben de bu oyundan bıktım artık. Yakında bırakacağım. O zaman bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve lütfen üç yüz abone olmama yardım edin. Evet, lütfen. Ah, arkadaşlar lütfen bakın. üç yüz abone olmak istiyorum. Tek hayalim bu. Tamamdır. O zaman görüşürüz. Bay bay.